Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Şöyle ilkten bir baba ve oğlunu çekelim. Şimdi Ümit abiyle Galata Köprüsü'nden bir şey tutamadık. Yani balık yok. Daha doğrusu bizim çevremizdekiler de bir şey tutamıyordu. Biz de böyle sakin bir yere geldik ve bombayı şimdi gösteriyorum. Semaverimizi yaktık. Burada e, deniz polisi abilerimiz de var. Şimdi semaverimiz yandı. Yani yanıyor. Parktan çalı falan topladık. Reşo yakıtımız da var.
Reşo.
Bu yüzden tutuşturmak bayağı kolay oldu. Reşo abi sağ olsun. Yaktık. Şimdi oltasını hazırlıyor Bay Zoka. Ee, oltasını hazırlasın. Birkaç atış yapacak balıklara karşı.
Yeni aldığımız rapalaları deneyeceğiz.
He, yeni aldığımız rapalayı deneyeceğiz, doğru. Rapalamız şurada. Bu Çin'den gelen rapala mı abi?
Evet.
Bunları Ali Baba'dan aldık.
AliExpress'ten aldık.
Şöyle rapalamız. İki iğneli. Orta boy. Güzel bir rapala. Suda rahat çekmek için ağzında bir şeyi de var.
Üzerine bastım, bir dakika tutarsan.
Aldım abi. <clears throat> Burada beş yüz metrelik ip misinamız var. Bunu da elli liraya Eminönü'nden aldık.
Yok, elli liraya arkadaş kazığıyla aldım.
<clears throat> He, arkadaşımızdan almışız.
Nerede lan makine?
Gazık yiyerek. <laughs> Motorlarımızı da çektik böyle. Motorlar da orada. Suyumuz kaynasın. Bir çay demleyeceğiz. Ümit Bey şu an rapalayı bağlıyor. Biz de öğrenelim nasıl yapılıyormuş. Ve bu arada Ümit Bey'in eldiveni dikkatinizi çekmiştir. Ee, balıkçı eldiveni. Üç parmağı açık, iki parmağı kapalı. Oltayı rahat bir şekilde kavrayabilmek için güzel bir eldiven. Tavsiye ederiz. on lira gibi bir fiyatı var. Geek'ten mi almıştık onu abi?
Bir.
Wish'ten aldık. Biz Wish, Geek, zaten onların ikisi aynı firma sayılır. Bir de Alibaba, AliExpress'ten alıyoruz. O şekilde. Bir de böyle kış aylarında bu reşo yakıtları var. Kolay yak. Yani biz reşo yakıtı diyoruz buna. dört lira gibi fiyatı var. bir litre. Şöyle şişesini uzundan göstereyim. Bundan biraz sıkın. Hemen tutuşturuyor. Güzel böyle yanan bir şey. Bakalım şimdi yanıyor. Semaverimiz, şu düşen odun parçalarımızı da atalım. Zaten odunumuz kısıtlı.
Altını kapatınca duman yapıyor. Açınca rahat hava aldığı için güzel yanıyor. Biz de açalım. Açık açık yansın şöyle güzelce. Etrafı da bir çekeyim. Burası Balat. Aynen. Burası Balat. Meşhur İstanbul Balat. Eskiden o vur patlasın çal oynasın mekanlarının olduğu bölüm. Ümit abi gençliğinde buralarda hep çalışmış. Artık ne olarak çalışmış onu bilemiyorum ama çalışmış yani. Şimdi adam orasını karıştırmayalım.
Orasını karıştırmayalım. Orası derin mevzular.
Ama biraz hırpalanmış, oradan anlayabiliyorum ne olarak. <laughs> Motorlarımızı şöyle aldık. Şimdi burada birkaç olta atışı yapacağız. Çayımızı da içeceğiz. Biraz da sohbet edeceğiz. Sonra Bismillah deyip evlere yollanacağız. Hava buz gibi. Yani ama çok güzel, doğru.
Ama çok güzel.
Yani semaverin şu sıcaklığı da on numara oldu.
Tabii üstümüzü sıkı giymemiz lazım ki.
Aynen. Aman arkadaşlar, balığa gidecekseniz bu mevsimlerde üstünüzü çok iyi giyin. Öyle böyle üşümedik çünkü Galata Köprüsü'nde bir de köprü olduğu için
Sağlı sollu vuruyor.
sağlı sollu altlı üstlü valla götürdü bizi. Bakalım nasıl olacak çayımız. Şöyle bir odun daha. Evet. Pamuk helvacı dayımız da geliyor. Galata Kulesi buradan da gözüküyor. Şu karşıdaki sivri çatılı yer. Öyle gösterelim. Şu karşıda iki tane savaş gemisi var. T yirmi sekiz ve otuz sekiz.
Bunlar gazi.
Gaziler değil mi? Eski iki gemiler herhalde.
Hı hı.
Eski iki gemiler var. Ümit abi şu an oltasını bağlıyor. Buna üste kurşun, alta rapala değil mi?
Hı hı.
Rapala atacaksınız. Üste kurşunu takıyorsunuz. Alta rapalayı şu şekilde. Evet arkadaşlar. Yani gelmişken rapalamızı da bir deneyelim dedik. Deniyoruz. Şu da Ümit abimin oltası. Güzel olta.
Semaverimizi de unutmayalım. Oo, suyumuz neredeyse kaynamış yani. Sudan nasıl duman çıkıyor?
Kaynadı mı?
Acayip duman çıkıyor. Yani kaynamak üzeredir. Şöyle. Şimdi çay demliğimizi hazırlayalım. Devam edeceğim. Evet. Ümit abi.
Oo, güzel.
Ümit abi çok güzel bir atış yaptı bayağı uzağa. Ben de bu arada demliğe çay koydum. Odunla besledim semaverimi. Bir parça odunum kaldı. Onu da birazdan kıracağım. Hazırda dursun. Semaveri söndürmeyelim çünkü. Evet. Ben hemen şu odunu da iki dakikaya kırayım. Evet. Semaverimizi de besledik. Biraz da reşo attım. Yaş olduğu için çallar. Ortam güzel. Ee, köprüye gittiğimiz için kafa dinleyemedik. Normalde balık tutmaya kafa dinlemek için gidilir. Ama köprü trafiği sağ olsun buna izin vermiyor. Böyle yerlerde daha iyi tabi. İşte böyle yerlerde biraz pis olduğu için ya, e, belediye süper çalışıyor. Büyükşehir. Ama yine de yani bizim milletimiz biraz pis olduğu için yapacak bir şey yok.
Dört oldu. City oldu.
Misina mı yakaladın?
Var.
<clears throat> Misina çıkarttı galiba. Başka birinin önceden kalan misinası. Gopuk uçurtma burada. Ümit abimin gopuk, gopuk uçurtması. Benim uçurtma da orada. Cengon benim. Cengo'nun sigortası da geldi. Bakalım ne olacak. İnşallah yaptırabiliriz. Ümit abi oltayı açmaya çalışıyor. Evet, semaverde her şey yolunda. Ateş düştü. Yaş odunlara yanıyorlar. Bayanlar geçiyor. Ne oldu, açabilecek mi? Ümit abi. Açabilecek mi? Bizim köylü. Pis Bartınlı. Reşo yakıtının inanılmaz etkisi var ya. Nasıl bir yakıt bu? Çok acayip yanıyor. Suyumuz bir kaynasa tamamdır. Ümit Bey yine atışını yapıyor. Hep atış yapıyor zaten. Başka da hiçbir şey yapamıyoruz.
Ne yapalım? Atış yapmak için geldik buraya.
<laughs> Rapalı atıyoruz. Süper bir atış. Herhalde karşı tarafa düştü abi. Semaver keyfi.
Mustafa.
He?
Gel de şu uca bir bak bak. Pişmiş bu ucu ya.
Nasıl?
Bakın. Çok zor geliyor bu. Pişmiş burası.
Evet.
Ben diyorum bu niye zor sarıyor?
Senin olta kaç metre? He?
Dört buçuk.
Dört buçuk değil mi? Belli zaten. Arap oltası.
Yok, zenci oldu.
Zenci oltası he. <laughs> Zenci oltası. <laughs> Oy. Ya deniz havası çok iyi geliyor insana ya. Vallahi. Bir de şu yol biraz daha uzakta olsa, bir arabaların sesi bir gelmese süper olacak ya. Muhteşem olacak. Ama olmuyor maalesef arabalar olduğu için. Oh. Semaverimiz iyi yandı, güzel yandı vallahi. Evet, semaverimiz kaynamak üzere diyelim. Oltamızın yanında gelen güzel bir aparatımız var. Şunu yere sokuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir e, tutma şeyi bu, sapı. Oltayı attık biz. Ee, misina şu an denizde. Şu an kurulu vaziyette yani. Bu aletten bende de var. Şöyle göstereyim isterseniz. Şu sivri kısmı içinden çıkartıp arka kısma takıyorsunuz. Buraya oltanızı sokuyorsunuz. Güzel bir aparat. Ümit Bey yine ustalığını konuşturuyor. Benim taktiğimi uyguluyor. Bacadan atıyor. <laughs>
Ustamız Mustafa Bey bize bunları öğretmişti. Yanmazsa olacaklardan o sorumlu.
Ne olacakmış? <laughs>
Şu anda kamera açık.
Kamera.
Kamera açık.
He, pis Bartınlı.
Çaycının önemi nedir abi?
Çaycılığı ben çok severim. Çünkü kamera açık, o yüzden çok severim.
Yoksa
Yoksa <laughs> aynen öyle.
yoksa çok kötü şeyler yapacağım ben.
Ah bir bilsen <laughs> içimden ne ipnelikler geçiyor.
Ben hepsini biliyorum da izleyenler bilmiyor.
<laughs> Tabii aynen. Al biraz da sen beni çek.
Yerle. Yerleme yok mu? Yerle şunu yerle.
Şimdi beyler size çay yapayım, bir pilav pişireyim zeytinyağlı. Ali Can abi diyor ya.
<laughs> Uyarı. Güç tasarrufu diyor.
Ne?
Mustafa durdu. Durdu, fi düşük diyor.
Flaşı kapat.
Yerle, yerle Mustafa yerle.
Delik küçük zor yerli.
Aa, sen bu işlerin ustasısın.
Bak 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 bak. Getir şu kamerayı şöyle güzel bir çek. Yelleme böyle yapılır dayı. Oha. Yakacak telefon. Milyarlık telefon.
Canlı çekim yapıyoruz, canlı çekim.
otuz milyarlık telefon ya. otuz milyarlık.
otuz milyarlık B M W mi aldık?
Böyle. Biraz daha zamanı var. Şimdi beyler. Bunu güzelce yakayım ki güzel kaynasın. Bir tane kalın kalın şey yaptım odun.
Hmm. Ya.
Bak o bir tutuşsa var ya o bayağı.
Yani o hepsini halleder.
Aynen.
Oltamızı çekti mi sen bizim? Nasıl ki nasıl gerdiğimizi?
Çektim, sen de çek. Ha, açıkladım arkadaşlara. İsteyen varsa internetten alabilir.
Evet evet.
Ama ben ilk defa gördüm onu. Bayağı güzel bir şeymiş.
Hmm. Hamallığa gerek yok.
Aynen. Köprüde de yapsaydın ya onu. <laughs> Asfalta sokuyoruz matkapla deliyor.
Köprüde nereye sokacaktık? <laughs> Yok, motoru tekerleğiyle koyardık. Benim, benim yadigar şeysine, deposunu açardım.
Yadigar. Vallahi biz onu da yaparız ha.
<laughs>
Görüntü gitti ya. Allah ya.
Ne oldu ya? Şarapçılara benzedi aynı.
Allah'ımızdan mübarek.
Abi sen şunu şimdi.
Ver bay.
Ben ablamın yanına gidiyorum.
Ablamın yanına gidiyorum. Hop denize mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Tamam geçin geçin. Yok yok dokunmaz size. Çek beni çek.
Evet. Semaverimiz. Gel gel nasıl yanıyor gel. Şuraya bak Allah'ını seversin. Gel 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 gel.
Odunları ben topladım yani.
Odunlar kuruymuş. Eyvallah abi.
Allah razı olsun, sağ ol.
Nasıl yanıyor bak. Bak pıs yapmaya başladı.
Yani.
Şunların hepsini bas abi buraya. Alttan at. Alttan güzel yanıyor bak.
Üstüne atıyor. Yanlık buradan yan atınca şu içinde kalıyor. Orada da yanıyor.
He.
Daha çabuk ısıtıyor. Anladın mı?
Ulan hep benim taktiklerimle. Ben olmasam sen ne yapacaksın ya?
Sen olmasan da hiçbir şey ben yok.
Öyle. Şöyle sigara izmariti de atalım, doğayı temizleyelim. <laughs> Bir işe yarasın sigara.
Rüstem abi köprüde şey yaptı.
Rüstem abi. Seni biraz duman yapayım dur.
Ne yaptı?
Bak şimdi. Fena duman atacak.
Ne lan kaçak mazot olur. Yağ mı yakıyor lan bu?
He?
Yağ mı yakıyor bu motor?
Yağ yakıyor bu ya. Semaver yağ yakıyor.
<laughs>
Piston. Piston gidik.
Bence keçe yağ kaçıyor abi keçe.
Keçe.
Keçeden bu. Keçeyi değiştir keçeyi.
Can keje, can keje. Oh.
Şu çay çabuk olsa ya manitalara çay verirdik ha.
<laughs> Bak bu videoyu yenge izleyecek ha ona göre.
İzlesin ya.
İzlesin ya.
Yenge şunları da çek, şunları bak yengen için çek. Yengen için çek.
Tövbe git.
Yengen için çek.
Git deli. Sen şimdi izletirsin öyle.
Yenge ne söyle? Yani.
Ee, abi ya bak baba ve oğlu.
Bizim saklımız yok koçum.
Motorlarımız da. Fena rüzgar çıkıyor. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Eyvallah sen de. <laughs>